Teyzemin evladı. Kimse bizim bestemizi düğünde dinlemedi. Anında pis boşaldı. Sen de gördün. Düğün bitti sarıp çıkanlar oldular. Ben sana dedim anlamlı sözler yazma dedim. Bunun formülü var. Nakaratı anlamsız olacak ama sözler akılda kalacak. Hatırla. Çilli pom pom pom, çilli pom pom pom. O çilli, çilli yavrum çilli. Aman da çilli çilli.
Bir kere tuttu diye hep aynı şeyi mi yapacağız la?
Ne bir keresi la? Ha my mo, ha my mo yemo.
Olmaz lan. Manasız manasız şeyler.
Yavrum, bize manasız nakarat lazım. Oh, Popper Jane, pop it up, Popper Jane, pop it up. Allah! Bana bundaki manayı söyle, ön dişlerimi dökeceğim.
Allah'ın hatası, sen onu Türkçe mi zannediyorsun la?
Rahmetli Cem Karaca bunu söylüyor diyor oğlum.
Oğlum o senin dediğin hani günü hüppap tazi gibi bap bap rep rep la.
Ne bunu ne ne, ne bunu ne.
Dilele dilele dedi ya la.
Ha işte teyzemin evladı bunun gibi olması lazım. Melodi şarkının önüne geçti.
Yenge arıyor sabah sabah, aç.
Gürkan, biz seninle bunu konuştuyduk. Hani kıskanmayacaktın. Onun yeri ayrı, senin yerin ayrı yavrum. Yengenden aşk yuvamızda sana da bir tane döşek sereceğiz dedik ya. Bak ya. Alo?
Salih. Babamla konuştum. İstedikleri zaman istemeye gelsinler dedi. Biz zaten hep evdeyiz dedi.
E ne güzel işte. Haber süper. Senin sesin niye kötü geliyor gülüm?
Annem de yarın evde temizlik var. Hazır ev pisken bu akşam gelsinler dedi.
Ha anladım. Ee, tamam, tamam. Teyzemin evladı kaynana fikstürü sıkıştırıyor. Bizim Naz'ı bu akşam acilen istememiz lazım. Ben Bünyamin abiye haber vereyim dur.
E ne güzel işte dayıoğlu. Akşama doğru gider mafyadan çıkarız. Akşam da kızı isteriz. <laughs> Hafta sonunda bize kalır yani. Gider internet kafede kanter atarız.
Değil mi? Değil mi? Bebeğim arıyor la. Bebeğim la bu bizimki. Bebeğim, bebeğim.
Oğlum sen adamı niye adıyla kaydetmiyorsun?
Nerede kaldınız bebeğim? Düğün başladı.
Ee, efendim biz bugün izinliyiz. Hem sabahın on birinde ne düğünü? Yanlışlık olmasın.
Evlenecekleri saati size mi soracaklar lan? Yumurta göte dayanmış. Acil evlenmeleri gerekiyordu. Gelin dokuz ay on günlük hamile, zamanla yarışıyorlar. Gelin arabası diye ambulansı süsleyip gelmiş herifler. Hadi atlayın bir taksiye gelin hemen.
Ee, emredersiniz efendim. Geliyoruz. İnsan bir sorarla. Taksiye verecek paranız var mı der. Bebe. Yandık.